Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayı işgücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre işsiz sayısı iki bin yirmi iki yılı Ocak ayında bir önceki aya göre yirmi bir bin kişi artarak üç milyon sekiz yüz elli dokuz bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise değişim göstermeyerek yüzde on bir virgül dört seviyesinde gerçekleşti.
Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayı işgücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre hane halkı işgücü araştırması sonuçlarına göre on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi iki yılı Ocak ayında bir önceki aya göre yirmi bir bin kişi artarak üç milyon sekiz yüz elli dokuz bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise değişim göstermeyerek yüzde on bir virgül dört seviyesinde gerçekleşti. Erkeklerde işsizlik oranı yüzde on virgül üç iken kadınlarda ise yüzde on üç virgül altı olarak tahmin edildi. Mevsim etkisinden arındırılmış istihdam oranı yüzde kırk altı virgül beş oldu. Bu oran erkeklerde yüzde altmış üç virgül sekiz iken kadınlarda yüzde yirmi dokuz virgül yedi olarak gerçekleşti. Mevsim etkisinden arındırılmış iş gücüne katılma oranı yüzde elli iki virgül altı olarak gerçekleşti. İş gücüne katılma oranı erkeklerde yüzde yetmiş bir virgül bir, kadınlarda ise yüzde otuz dört virgül dört oldu. on beş yirmi dört yaş grubunu kapsayan genç nüfusta işsizlik oranı bir önceki aya göre değişim göstermeyerek yüzde yirmi bir virgül altı oldu. Bu yaş grubunda işsizlik oranı erkeklerde yüzde on sekiz virgül dört, kadınlarda ise yüzde yirmi yedi virgül altı olarak tahmin edildi. Mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış haftalık ortalama fiili çalışma süresi kırk beş virgül üç saat oldu. Zamana bağlı eksik istihdam, potansiyel işgücü ve işsizlerden oluşan atıl işgücü oranı iki bin yirmi iki yılı Ocak ayında bir önceki aya göre sıfır virgül bir puan artarak yüzde yirmi iki virgül dokuz oldu. Zamana bağlı eksik istihdam ve işsizlerin bütünleşik oranı yüzde on beş virgül yedi iken potansiyel işgücü ve işsizlerin bütünleşik oranı yüzde on dokuz virgül sıfır olarak tahmin edildi.